Koca göbeğinle benim lafımın üstüne laf mı söylüyorsun sen? Çüş!
Tosun, tosun.
Hı.
Korkarım onda. Onda.
Starım lan ben. Çekime gelmem, çekimi iptal ettiririm. Çekimi bitiririm, çekimi kırdırırım. Her şey hakkım var benim. Ben varım diye ekmek yiyorsunuz lan hepiniz. Starım lan ben. Diyemedim ya lan. Arkadaş onlar buradayken ben bunları diyemiyorum ya.
Ulan sırma saçlı, bulmuşsun yağcı gebeşleri, kesiyorsun raconu. Böyle koptu hikayeleri yemeyiz biz.
Ya kafa atıyor imanın kitabını ya. Hadi. Ya Allah'ıma kitabıma kafa atıyoruz. Atıyoruz.
I'm sexy and I know it.
Önce kalbime, sonra evime girdin ya, nasıl mutluyum. Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum.
Ne oluyor ulan burada?
Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet, melekler nur saçmış aşkın yüzüne.
Turist gelir turist gider. Annem istemedi, ben bıraktım, bu kadar. Sakın üzülmeyesin. Daldan dala, daldan dala, dal, dal, dal.
Sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Beğendiğin ayakkabı var.
Sakinleş baba, tamam.
Ben sakinim.
Baba tamam.
Sen sakin değil.
Baba tamam.
Sen hemen surat asıyorsun.
Baba tamam.
Ilgın ayakkabı alamıyor.
Baba tamam.